Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. 10. sınıflar ve üniversiteye hazırlanan öğrenciler için hazırladığımız bu çalışmamızda özellikle 10. sınıfların birinci dönem birinci yazılarına yöneliktir. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Ayrıca tüm öğrencilerimi kanalıma abone olmayı bekliyorum, davet ediyorum. İlk sorudan başlayalım sevgili gençler. Olduğuna göre n kaçtır diyor. Sevgili gençler, daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Büyük faktöriyeli küçük faktöriyeli benzeteceğiz. N faktöriyeli n çarpı n eksi 1 faktöriyel artı n eksi 1 faktöriyel eşittir 11 çarpı 9 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Burada dikkat edelim. N eksi 1 faktöriyeller ortaktır. N eksi 1 faktöriyel parantezine alacak olursak parantezin diğerinde n artı 1 kalır. Bu da sevgili gençler, burası faktöriyel. Bunların yerlerini değiştirebiliriz. 9 faktöriyel çarpı 11 şeklinde. Dikkat ediniz. Burası 11 eşit olacak. Bunun 11'e eşit olması demek n'nin 10 olması demektir. Seçenek olarak Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. İkinci sorumuza bakalım yine sevgili gençler. Burada büyük olan faktöriyel n artı 1'dir. Buradan sevgili gençler kendisi 1 eksiği 2 eksiği şeklinde yazarız. Burası n faktöriyel 72 8 çarpı 9 çarpı n eksi 1 faktöriyel şeklinde yazılabilir. Her iki taraftaki n eksi 1 faktöriyeller birbirini sadeleştirecektir. Sevgili gençler, sol tarafta n artı 1 çarpı n, yani bunu büyük çarpı küçük şeklinde yazabiliriz. Büyük olan 9'a küçük olan 8'edir. Yani n buradan 8 olarak karşımıza çıkar. Seçenek olarak Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada bakınız yine büyük faktöriyel küçük faktöriyele dönüştürülecektir. Şuradan bunu ben n artı 1 çarpı n faktöriyel artı n faktöriyel bölü n artı 1 çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel eşittir 3 bölü 2 şeklinde yazabilirim. Pay ve paydayı n faktöriyel parantezine alır sadeleştirecek olursam, yani şunlar birbirlerine götüreceklerdi sevgili gençler. Ya da şöyle diyelim, daha net yazalım. N faktöriyel parantezine alırsam yukarıda n artı 2 Aşağıda ise n faktöriyel parantezini alırsam sevgili gençler n artı 1 eksi 1 eşittir 3 bölü 2 eşitliği olur. Burada dikkat edelim, n faktöriyeller birbirini götürecektir. Eksi 1 ile artı 1 de birbirini götürür. Dolayısıyla buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak burada n kaldı. 3 tane n eşittir 2 tane n artı 4. 2n 3 t'nin yanına geçerse n kalır. N eşittir 4 olarak bulunur. Doğru cevap Bursa şeklinde yazın. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sevgili gençler, permütasyonda 5'in ikisi demek 5'ten aşağıya doğru 2 tane yazmak demektir. Yani 5 çarpı 4 eşittir 20. Bu doğru. 7'nin sıfırlısı permütasyonda bakınız. N elemanlı bir kümenin sıfırlı permütasyonların sayısı 1'dir. Dolayısıyla bu da doğru. 3 elemanlı bir kümenin birli permütasyonların sayısı 3'tür. Bu da doğru. 7 elemanlı bir kümenin 7'li permütasyonların sayısı 7 faktöriyeldir. Yani şöyle n elemanlı bir kümenin n'li permütasyonların sayısı 1'den n'ye kadar olan sayıların çarpımı demektir. Yani bu n faktöriyel. 6 elemanlı bir kümenin beşli permütasyonların sayısı 6 değildir. Yanlış olan Denizli'dir. Bunun doğru cevabı 6, 5, 4, 3, 2 çarpımı şeklinde olacaktır. 6 cevap verdiği için cevabımız bu yanlış bir cevaptır sevgili gençler. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Toplamının sonucu nedir diyor. Yazılılarda böyle sorularla karşılaşabiliriz. 5'in sıfırlı permütasyonu 1'dir sevgili gençler. 5'in birli permütasyonu 5 artı 5'in üçlü permütasyonu demek 5'ten aşağıya doğru 3 tane ardışık sayı çarp demektir. 5, 4, 3. Burası sevgili gençler 6 artı 5 kere 3, bunları çarpacak olursak 5 ile 4 20, 60 olur burası sevgili gençler. Toplayacak olursak 66 olup seçenek olarak Edirne'dir. Altıncı sorumuza bakalım kıymetli gençler. 4'ün ikili permütasyonu demek 4'ten aşağıya doğru 2 tane ardışık sayı çarp demektir. Yani 4 çarpı 3 artı 2'nin sıfırlı permütasyonu 1'dir. X'in birli permütasyonu x'tir sevgili gençler. Dolayısıyla 3 kere 4 12 artı 1 eşittir x. Buradan x eşittir 13 olup seçenek olarak Adana.
Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada dikkat edelim. N elemanlı bir kümenin iki elemanlı permütasyonlarının sayısı N'den aşağı doğru 2 tanedir. 2 artış sayının çarpımı demektir. N çarpı N eksi 1 eşittir. 4'ün üçlü permütasyonu demek. 4, 3, 2 bakın. 3 tane 1, 2, 3 tane ardışık sayının çarpımı. Eksi, burada 2 var, dikkat edelim. 2, 2'nin ikisi demek. Bakın sevgili gençler, şöyle parantez almamıza da gerek yok. 2 çarpı 1. Dolayısıyla burası n çarpı n eksi 1. Burası sevgili gençler 24 oldu. 24 eksi burası da sevgili gençler 4'tür. Yani sonucumuz burada 20'dir. Dikkat edelim buraya. Bunlar ardışık sayılar bakınız. Ben 20'yi şöyle yazabilirim. 5 çarpı 4 şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla buradan N5 olup doğru seçeneğimiz Ceyhan'dır. Sevgili gençler, bu dersimizin son sorusuna bakalım. Hep beraber şöyle taşıyorum buraya. N artı 2 elemanlı bir kümenin ikili permütasyonların sayısı demek. N artı 2 çarpı 1 eksi N artı 1'dir. Bu da eşittir 42'ymiş sevgili gençler. 42'yi de bakın bunlar ardışık sayılar olduğundan dolayı 7 çarpı 6 şeklinde yazabiliriz. Burada büyük olan 7'ye, küçük olan 6'yadır. Yani n artı 2 eşittir 7 ise n eşittir 5 olup seçenek olarak Denizli'dir. Sevgili gençler, yazılarınızda başarı sağlamak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın.